Herkese merhaba arkadaşlar. Bu grupta herkesin yavaş yavaş
En sevdiğim platform demek.
bu güzel bilgiyi bize verdiği için teşekkür ederiz.
En sevdiğim platform tabii ki.
Onlar bunlar. Ev üç, soğuk su.
Şilan'ın TikTok hesabı için kaydırın.
Daha da... Evet.
Slay.
<laughs> Hayır, sadece bizim kamera direktörümüz.
Şey, <laughs> Şilan'ın Merhaba.
Merhaba, Slay.
Çok
Um, Feyza. Feyza en çok makarnaya sen para vereceksin. <laughs> Dur, Feyza'yı çekip geliyor. Bam bam para dan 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 dararararan dan dan daran.
Feyza kremi linkini efendim. Şu çukura düşüyor, düşüyor.
Klip. Bi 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 bam. Bi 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 bam. Buraya bak. Şşt. Ceren şurada bir foto çekebilir miyiz? <laughs> Kedi. Aa, kuyruğu yok. Az önce beni öldürmeye çalıştı.
Eczacılığa geldik, tuvalet arıyoruz.
Arkadaşlar eczacılık bölümünde inanamıyorum.
Çok gizli işler yapıyoruz.
Çok gizli işler yapıyoruz. Bunun şeyinde, bahçesinde olanlar.
Şaka mı?
<laughs> Gerçek mi? Şimdi arkadaşlarımızla bizi şurada bir yenmişlerdi yemin ediyorum. yirmiye dört bir yenildik orada. Sonra kovulduk. Çok korkunçtu.
Ayın dokuzu gelsin şu bursum yazsın bana.
dokuzu gerçekten gelsin bu arada.
Sen ya.
Herkesin, herkesin güneş gözlüğü var ya.
Ne ne? Aa, <laughs> sıkışmaktan artık.
Ya. Çekiyor muyum? Çekiyorum.
Benim çok güzel bir gözlüğüm var.
Ne?
Çok heyecanlandım.
Ama bak çok heyecanlandı.
Çıkarana kadar
Şilan'ı çok nadir böyle görürsünüz.
Oo. Şuna çarpacaktık.
Nefret ediyor herkesten.
Şilan bir ders iptal olduğuna bu kadar seviniyor. Bir de gerçekten gözlüğünü bulduğunda.
Ben gözlüğünü bulun. Oha, gözlüğümü
Hadi bul artık Şilan, vakit yok. Önce Ceren sabah ve öğlen makarna yedi. Bir Kore restoranda noodle yemişti. Çıkıp tekrar ma- makarna yedi. Yaptığı yorum.
Ben makarna yemeyeyim. Makarna yemeyeyim.
Ne yiyeceksin?
Ben kahve içmek istiyorum.
Kabul edilemez. <laughs> Ama çok na- sakin davran bitirdikten sonra. İlk önce ye böyle. Hadi Ceren. O göster.
Gün geçmiyor ki birini yargılamasın.
Ne?
Beni izlemeye gelin arkadaşlar.
Ah, teşekkür ederiz.
Ben Eso danslıyım.
<laughs> Bazen de yalan söylüyorum arkadaşlar.
Hangi dansları yapıyorsunuz Yaren?
<laughs> Yalan söylememi izlemeye gelmek ister misiniz?
Latin dansları.
Hayda Çile oynuyor.
<laughs> Çayda. Latin dansları derken yaptığı hareket bu.
Yok. Uşak yöresine ait İslamoğlu.
Hayır Uşak.
Gel. Lokmacı.
Bizden sonra sıra oldu.
Ne oynayacaksın? Bir gösterir misin oyunu?
İslamoğlu Uşak yöresine ait bir oyun arkadaşlar.
Evet. Oyna.
Her şahıs oynayamıyor. Uşaklar oynayabiliyor sadece.
Hadi oyna artık.
Sadece Uşak'la İslamoğulları oynuyor.
Hadi oyna hadi. Bak oyna, o kadar broşür dağıttım, bastırmışsın, oyna.
Feza oyna bak.
Niye bana attın topu? Ben Konyalıyım arkadaşlar. Uşak yöresini bilmem.
Ya ne alakası var bu?
Konyalı'dan
Ben bilmem.
Şehir değil.
başkasına bastırma.
Konya doğumlu çap.
Hadi bay.
Adı üzerinde Manisa. Manisalısın sen. Manisalı değilim ben. Manisalısın.
Abi
Konyalı olup da bu kadar gurur duyanı görmedim. Manisalılar Manisalı olduğunu kabul etmez.
yazın Konya'ya bir hafta gitmekle Konyalı olunmaz.
Ceren kapat. Misal ben.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımla birlikte yıl sonu projemizi yapıyoruz. Biraz daha yerlerde sürünürsem dönüşeceğim kişi gerçekten Halil İşko, Halil, Halil İşko'dan bir tık daha iyi olacak.
Ben gidiyorum ya.
Nereye?
Niye oğlum lak lak ediyorsun? Ben şu an Dört buçuk olmuş saat.
Şöyle.
Dört buçuk mu?
Tam babam gibi kızıyor. Dört buçuk olmuş saat.
Saat dört buçuk.
Ee, o gitti mi?
Kan mı söndü, başım mı döndü, yoksa çiçeğim halleri bitti mi?
Ezbere. Bu kadar da gerçekten kültürel bir şarkıyı bilmesi. Lego. Lego. Walking Man.
Senin saçını bu hallerini ben hiç hatırlamıyorum.
Yürüyen adam. Ee, şeyi çekeyim. Ortamımızı çekeyim. Aşağıda sergi vardı. Hala devam ediyor mu? Başka birileri var aşağıda. Ve biz e, bugün Şilan okulda şey getirdi, böyle video çekme şeyleri oluyor ama eski olanlardan. E, doksanlı insanlar beni izliyorsa şu an gerçekten adını hatırlamaya çalışıyorum sizin için ama hatırlayamadım. Böyle vlog kamerası ama eskideki olanlardan ve ondan aptalca şeyler çektik.
Şu an mesela hafıza kartına mı, sim kartına mı yükleniyor yoksa sim kartına yükleniyor?
Hafıza kartı.
Ben biraz dans ettim.
Bunları koyacak mıyım? Bizim buradaki konuşmalarımıza koyacak. Olur duvar koyacak. Sen de hiçbir şey olmamış sen de kızları. Koyamayacaksın videoya.
Sen
Vallahi geçen hafta Şilan attı bana.
on üç yaşında. on üç max on üç. Yine rüyama girecek.
Çiş, bol.
Aa, güncelleme.
Aa bu daha iyiymiş bunu.
Ayla.
Ne?
Güncelleme.
Neymiş? Oha! Ver bakayım.
Ben pantolon
Ver, bence gayet iyi boyu ver.
Pantolon sığmadı diye paylaşmak istiyorum ben bunu.
Feyza'nın dönem ödevi hakkında ne düşünüyorsun? Feyza ödevine iyi çalışmış.
Sanatsal bir şey istemişlerdi.
Feyza. Bacağımla yürüdü.
Kanka çok tatlı. Aşırı tatlı.
Feyza yakala, Feyza yakala.
Şey, kanka aşkım ilkimsin.
Elden ele el.
Ya düşür.
Hira'ya Feyza niye böyle şeylerle uğraşıyorsun? Ban yedirecek bize ya.
Sergi kapanacak.
Sergi açılmadan kapanacak.
Paylaşacak.
Arkadaşlar merhaba. <laughs> Çıktı galiba. Ee, babet çorap hakkında konuşuyorduk şu anda arkadaşlarımla. Bakın. <laughs> Ya ne diyorsun ya?
Çıplak, çıplak bilekler. Ben gözükemedim.
Gel elli beş yaşında teyzeler gibi. Oo bakın yemeğim bugün çok özel. Bu arkadaş laf etti benim yemeğime.
Çaycayla. Çaycı.
Ha, ne olabilir? Ben belki de her şeyin yanında çay içiyorumdur. Belki de bu benim...
Ayla mezun olunca ne yapacaksın? Çaycılık. <laughs>
Babaanne tamam ya. Tamam babaanne.
Ben en azından para kazanıyorum.